Ve yılın en çok okunan magazin dergisi, alkışlarınız Best Life Kemal Cenk İçten için gelsin lütfen. Aramızda S.A. Evet, kendisi aramızda değil ama magazinin duayenlerinden biri Hakan Solaker geldi. Ödülü kendisine takdim edeceğiz.
Kendisi yok, Marmaris'te gönül eğlendiriyor. Onun yanına ödülü ben alayım. Çünkü dergisini de ben yapıyorum zaten. Bonvi. Bonvi.
Bonvi.
Evet, Bonvi.
Birlikte yapıyorsunuz dergiyi.
Bonvi'yi de ben yapıyorum. Best Life'ı da ben yapıyorum.
Her şeyi sen yapıyorsun Hakan Solaker.
Tabii canım, evde yemekleri de ben yapıyorum canım.
Oh, harika. <laughs> Az sonra seni tekrar sahneye alacağız. Geldi mi? Tamam.
Arkasından kendi yaptığım Bombi dergimin de ödülü geldi.
Evet, yılın en iyi magazin dergisi Bonvi Hakan Solaker.
Bunun için ayrı bir konuşma yapmama gerek yok. Onu da ben yapıyorum çünkü. Yani evet. Al Sana Haber'de televizyon yorumunu da ben yapıyorum. Bazı sanatçı arkadaşlarımla da çok güzel konuştuğum gibi bazen üzüyorum. Üzülüyoruz, seviniyoruz. Ama sonunda bir şey olmuyor.
Vallahi bir şey mi oldu Yılmaz'la?
Yılmaz benim kardeşim ya. Ben sadece yolcuyla hancıları hatırlatmak için <laughs> işimi yapıyorum. Magazini seviyorum. Burada olduğun için çok mutluyum.
Kaç yıl oldu?
Sevgili 36 oldu. Fazla şey yapmayalım, yaşı zorlamayalım. 36 iyidir. <laughs> Sevgili Tuğba da benim için çok değerli biridir. Onu da çok seviyorum. 15 yaşından beri tanırım kendisini. İşte kaç oldu? 30 mu oldu?
30 olduk. Ama şöyle bir şey var sevgili Yılmaz, çok güzel bir anım var. Her zaman da anlatırım çünkü çok gurur verici. Geleceği gören adam diyorum ben. Daha 10 ve 16 yaşındaydım. Ve o zamanlar gazeteciydi sevgili Hakan Solaker. Ve gazetenin arka kapağında böyle manşet atmış. Geleceğin starı diye. Bu kıza dikkat edin. Bu kız geleceğin starı olacak diye çok güzel bir yazı yazmıştı benimle ilgili. Hala da durur o haber.
Şimdi yeni yazı hazırlıyorum ben ona. Mars'ta buluşmak üzere diye.
Hay harikasın. Alkışlar Hakan Solaker için gelsin lütfen. Çok teşekkürler.